Herkese selam. Yepyeni bir analizle karşınızdayız. Menajerimi Ara dizisinde heyecan dorukta. Kıraç eşiyle yaşadığı ailevi sorunlardan dolayı almak için mücadele ettiği Ego Ajansı alma kararından vazgeçti. Yalnız eşinin Ego Ajansı satın alma girişimi Kıraç'ı çileden çıkartacak. Feris uzun bir aradan sonra eski arkadaşıyla sevgili olması ayaklarını yerden kesmeye yetti. Giderek birbirine yakınlaşan Dicle ile Barış'ın yakınlaşması ajanstakilerin hoşuna gitmeyecek. En başta Feris bu ilişkiye karşı çıkarken bu ilişki Kıraç'ın eşi Madya ve kızı Beren'in sinirlerini bozmaya yetecek. Ego Ajansı aldıktan sonra tek işi Dicle'yi kovma çabası olacak olan Madya her seferinde Feris engeline takılacak. Çünkü Feris Dicle'nin haksız bir şekilde kovulmasını kabullenmeyecek ve Dicle'ye en büyük desteği Feris verecek. Bir analizin daha sonuna geldik. Analizimizi beğendiyseniz bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.